Ay, yine dünü konuşmayacağız değil mi? Çünkü Yeto biliyorsun.
Günaydın.
Kahvesiz günaydın olarca ama.
Alev, bebek tebriğine sen de gel.
Niye ya? Ya Nilay yavruladı diye ben niye geliyorum? Zaten bebeğin adı Abdullah, 60 yaşında bebek çok saçma.
Sen niye gelmek istemiyorsun? Açıkça söylesene bana.
Ay yine başladık. Niye olabilir sence yani ne olabilir?
Alevciğim bak, annemin yanında söylemek istemedim. Bu insanlar senin söz kurdeleni kesti.
Kesmeseler de iyiydi de.
Tebrik etmeyecek olmanın mantıklı bir açıklaması var mı?
Gerekçeli karar diyorsun.
Aynen öyle.
Ay amma uzattın ya, tamam. Gideriz Nilay'ı tebriğe. Bebe Ruhi.
Ben de bu insanları çok görme meraklısı değilim. Ama senin sözünde bu insanlar bizim yanımızdalardı.
Tamam biz de oluruz yanlarında. Tamam, okey.
Hadi bir kahve yap bize.
Ay evet.